Adaş. Yok mu bira be?
Biraz çalıştırayım arabayı.
Çalıştır adaş ya.
Ama teybi kız lan, teybi kız.
Sakın geri alma adaş, arabalar dolu ya. Önde çamurlu. Ver kolleri bebeğim. Çok manyağız adaş.
Sakat hızı.
Sakat Emirhan nerede? Arkada. Midem bulanıyor. İyi ki de çekmişik adaş yarlar boyuna arabayı be. Çok güzel. Ama şu anda yağmur yağıyor. Arabayı park ettik.
Sus be.
Bir şey yapıyoruz. Camı siliyor arkadaşlar.
Samet bir an bitti lan, bira versene.
Bire yok.
Nasıl bakarlar? Nasıl bakarlar?
Bakarlar arkadaş.
Hata ya.
Yengeden mesaj mı geldi?
Yok. Hayır.
Aga şarkıyı değiştirsene be.
Emirhan Bey'i çekelim biraz. Samet hep
Versene.
al sen çek arkadan bizi. Ama bu suyun ne diyorsun?
Var mı yanlış yapan yok mu olabilir? Bir yanlışından dolayı.
İlahi. <laughs> Ay damar ver damar. İlahi.
Gideceğim abi ya. Ne yapacaksın sen? Ne yapalım?
Ben giderim.
Çıkalım ya canım sıkıldı.
Çıkalım bir tur atalım ağaç çarşıya. Arabayı burada bırakalım, zaten yağmur yağıyor.
Hadi çıkalım.
Hadi gidelim.
Hadi adaş. Araba burada kalsın ha.
Yağmur.
Tamam hadi.